Tuvar. ALKURUP.
Yuşa.
Designer giyindim tüm ayakkabılar. Tarihi geçmiş ilacımın ve bayat tadı var. Tattım tattım doyamadım bebek tadına. Çektim çizgileri artık sırtta kanatlarım var. Uçtum şehrin üstündeyim. Kızın eteğinin var püskülleri. Titretiyor aklımdan etti o kıvrak beli. Gel bir dene pişman olmazsın, malım hep kaliteli. Emdi patla dedi, agam malı sakla dedi. Fazla düşünmem bebek, beyazlar ilham perim. İndirdi kuşumu yuttum sekiz tane zenip var. Koştum başkenti zenden aldım mücevheri. Aldım doping sanki Paul Pogba. Kızın ilgi alanları paralar ve benim toplar. Ezberimde mahallemde bilinmeyen tüm spotlar. Kız bana özel giyinmiş Victoria's Secret külotlar. Batı kent yolunda altımızda benzo var. İçinde beş tane lavuk ve hepsi baya ters olar. Agam kıymış paraya ve almış Paris Kenzolar. Gezdik süperstar gibi sanki Karim Benzema. Designer giyindim tüm ayakkabılar. Tarihi geçmiş ilacımın ve bayat tadı var. Tattım tattım doyamadım bebek tadına. Çektim çizgileri artık sırtta kanatlarım var. Uçtum şehrin üstündeyim. Kızın eteğinin var püskülleri. Titretiyor aklımdan etti o kıvrak beli. Gel bir dene pişman olmazsın, malım hep kaliteli.
Burada bir ses duyuluyor. Evet. Bu Tuvar Entertainment'ın ee, şarkılarını birkaç defa dinledik. Kaan Bey'ini dinlemiştik. O da güzel bir işti. Çok kötü yorumladığımızı düşünmüyorum. Ee, ALKURUP da farklı bir sanatçıymış gerçekten. Çok <laughs> farklı bir sanatçıymış. O açıdan da e, aslında dinlememiz iyi oldu. Bu tarz e, işleri ben, benim dinlediğim tarzda işler değil ama e, farkındalık yaratması açısından çok çok değerli buluyorum. Çünkü e, insanın rap dendiğinde aklına direkt böyle bir şey gelmiyor. Klip olarak asla böyle bir şey e, denk e, aklına insanın gelmiyor.
Böyle bir Minecraft pikselleme efektleri, ee, bu, bu tarz artık adına ne diyebiliriz bilmiyorum. Efektler, bir glitch, glitch efekti gibi bir şey diyebiliriz sanırım.
Designer.
Ee, glitch uygundur diye düşünüyorum. Saçma sapan e, iki binlerin başındaki bilgisayar mimleri, e, Sonic falan gördük bir şeyler. Piksel piksel, Minecraft işte bir şeyler. Çok iyi bir klip olmuş. Çok basit. Sokakta çekilen bir şey olmasına rağmen bak yani e, muhtemelen Windows'un ilk sürümlerinden e, bir şeyler. Paint Maint bir şeyler. Hangisi olduğunu da bilmiyorum ama e, yani çok iyi ya. Yani böyle farklı bir iş, klip. E, Ceg'in albümünde farklı birkaç bir şeyler gördük. Klip milip tarzı güzel övmüştük. Bu da gerçekten çok basit bir iş olmasına rağmen çok güzel, çok izleten kendisini bir iş olmuş. Kaan Wayne herhalde şuydu yanlış hatırlamıyorsam. Ee, on numara bir iş olmuş ya. Altyapı da çok iyi. Ee, gerçekten prodüksiyon olaraktan da bak şu an aynı kişi yapmış zaten. Yani tebrikler. Çok güzel bir iş olmuş. Az önce Berkay Duman'la Groza'nın şarkısına bahsettiğim o tek bir hata vardı ya, hani böyle e, duyum olaraktan daha az stereo kalıyor vokal demiştim. Burada mesela e, aynı stereolukta bir altyapıda o duyum sorunu kesinlikle yok. Ki ben iki kişiye sorsam bakın hangisi profesyonel desem diğeri daha endüstri işi dersiniz. Berkay Duman'ın işine muhtemelen dersiniz ama bakın işte günün sonunda e, burada daha hatasız bir iş olaraktan bunu söyleyebiliyorum, gösterebiliyorum. E, yani bu ekip zaten ben abone de olmuştum. Kendilerini tebrik ediyorum. Çok güzel işler çıkarıyorlar. Şu an iki oldu sanırım dinlediğim. Tebrikler yani. Çok çok iyiler. Çok çok iyiler. Şu, bu şarkıyı dinlemiştik sanırım. Aynen. Bakalım yorumlara da. Efsane tarih geçmiş ilacımın ayak tadı var. Artık sırtta kanatları var. Çok güzel. Fena güzel olmuş. Unique. No name adamdan mükemmel bir iş. Conex'i iyiyim ya. What bless my ears. Muhtemelen bu altyapı şey videoyu hazırlayan kişi. Artık sırtta kanatlarım var. ALKURUP klip. Yani gerçekten e, komik ve güzel böyle bir iş olmuş. Tebrik ediyorum ya. Bazen böyle diyecek bir şey bulamayınca da yani övmekten fazla da övmek de istemiyorum. Böyle yalaka gibi ama güzel iş. Şarkının adı gibi kaliteli bir iş arkadaşlar. Tebrikler. Devam ediyoruz.